Herkese merhaba, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan hesap kasma serimize devam ediyoruz. Bugünkü videoda buradaki görevleri tamamlayıp hepsini tamamlayacağız. Buradan galiba yanlış hesaplamadıysam, dur bir daha hesaplayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kademe diyor. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, bir tane de hatta buradan da rastgele bir star hediyesi açacağız. Sezonun bitmesine az kaldığı için bugün görevleri tamamlayayım dedim. Buradan da Bull'u alayım bari. <clears throat> Tamam, Bull'u aldık. Şuradan şimdi görevlerimize başlayalım. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Güzel komp. Yani yeneriz bence. Frank zaten yakınımıza gelmediği sürece yeneriz. Vurdum birine. Bir tane bildirim geldi Eagle 5'ten. Hayır. Ölmeyeyim. Colt gitti. Şöyle sen oradan sıkıştır, ben buradan sıkıştırayım. Tık, vurdum bir tane, vurdum bir tane daha. Tamam, canı çok az. Canı çok az, canı çok az. O seni keser ama, o seni keser ama. Keser o seni, yavaşladı o. Tamam, bitti. Ya abi ölmüyor bu. Şöyle sıkıştır sıkıştır. Hop, vurdum bir tane daha. Yanlardan gelsin artık gaz. Tamam. O beni kesemez de. Hop. İşte bu. Kill Shelly'e yazdı. Ben hak etmedim. Kill'i ben almam gerekiyordu. Bir sürü ben vurdum. Dikkat. Ben... Ne? Ne oldu? Bir anda öldük. Tur bir saniye falan sürdü. Ne oluyor? Ne oldu? Nasıl olabilir? 2 dakika. İlk turu yendik. 2 ve 3. tur 3 saniye mi sürmedi ya? Ya yok böyle bir şey ya. Gerçekten yok böyle bir şey ya.
Ya senin akli problemlerin mi var? Vurdum birine. Birine bir tane daha vurdum. Bir daha vurdum. Vuramadım. Ne yaptınız? Yer yarıldı. İçine mi girdiniz bu abi? O turdan sonra ne moral kaldı ne motivasyon kaldı ya. Kesin kaybettik bu turu. <laughs> Bu 3 vs 1 hayatta atamaz. Yani inşallah atar da bence atamaz o. Baksana boş yere aksesuar kullanıyor. Bana Feng'i verselerdi ben orada 3 vs 1 atardım. Vurdum. Ya bir neden uzaklaştırdın orada? Şey neden uzaklaştırdın orada onu? Hop, vurdum bir tane. Vurdum bir tane daha. Şunu yavaşlatayım gelmesin o. Tamam, 1 vs 3 atamaz o. Gitmeyelim, hemen gitmeyelim. Keklik gibi gidin üstüne, tamam mı? Keklik gibi gidin üstüne adamın. Tamam. Bunu aldık yüksek ihtimal. Hop. Hop. Arkadaşlar bu arada bugün birinci sınıfların okulu açıldı. Herkese eğitim döneminde başarılar dilerim birinci sınıflar için. Hop. Ya öl artık. Vurdum şunu. Oh çok şükür ya. Ölmek bilmedi ya. Ya bu Fang de zaten çok kötü oynuyor. Biz şu an 3 vs ben 3 vs 1 gibi bir şey atıyorum. 3 vs 2 falan bir de şeyle bir şeyler yapıyor. Yavaşlattım, gelemez o artık bizim yanımıza. Efendim git git git. Git de öl. Öldü zaten. Hop aldım bunu. Hayır. Hop. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Hop. Hop bitti. Nasıl? Heh tamam. Canım çok azdı. En azından kazanabildik. Başka burada. Tekrar oynayıp verelim, devam edelim. Bir beni arkadaş olarak eklemek istiyormuş. Eklesin, tamam, çok önemli değil. Bakayım kayıtta bir sorun yok.
Hop. Hop vurdum sana. Bir tane daha. Tık, birini öldürdüm. Carl geliyor. Hayır. Yavaşladı, vurdum bir tane daha. Korur musun beni lütfen Barley? Barley help, Barley help. Barley bir yardım et. Ne yapıyorsun orada? Barley alırsın. Duvar arkasından oyunu alırsın. Barley alırsın. Barley sakın. Barley yerini tuttur artık. Bence karşı tarafta. Tamam. Karşıya geçti o. Ultiyi fırlatacak Barley de. Yapacağı başka bir şey yok. Alamayacak Barley bu tur ya. Üf. Öldü zaten. Tamam, girdi içeri, iş bitti. Tamam, iş bitti artık. Duvar arkasındayken onun yerini tespit edecekti yani. Dışarı atacak. Dibinde durmaz o zaten. Ben yine sıktım, vurdum ama öldü, oldu mu o şey? 3 vs 1 ne ya? 3 vs 1 ne ya? 3 vs 1 ne ama? Hiçbir şey yapamadınız mı ya? Ne oluyor ya? Gerçekten çok kötüsünüz takım. Sakın tek oyna verme kal. Sakın. Çok berbat oynadın. Sakın. Adamları karlı içimizden geçti. Bizimki hiçbir şey yapamadı. Çok kötüsünüz takım. Gerçekten kötüsünüz. Tamam, Nita aldı. Ha, bana böyle takım arkadaşları lazım ya. Oynayabilsin yani. Hayır. Maşallah dediğimiz 3 yaşam ikisi de AFK kaldı. Şöyle hop. Hop.
Aldık. Nita lütfen tekrar oyna ver ya. Çok güzel oynadın Nita. Verse şaşardım zaten. İki maç kaldı. Haydi. Bakayım kayıtta bir sorun yok. Şey de vermedi. Gene kötü takım atacak yüksek ihtimal. Bu Rip ünvanı hangi karakterden alınıyor ya da Brawl Pass'ten mi alınıyor acaba? Herkes de görüyorum. Hop bir kere vurdum birine. Ben bir can fullleyeyim ya. Çünkü biz bittik gibi duruyor. Hop. Ya tik. Tik. Ya bu haritada tik al, tik ve Dynamite iki tane atıcı atmış yanıma ya. İki tane atıcı alınır mı bu haritada ya? Sen bana niye sıkıyorsun? Kendin sanki şey profesyonel oynadın. Şey çıkacak. Leon hop vurdum bir tane. Vurdum bir tane daha. Dyna sendeyiz. Sende değilmişiz. Sende değilmişiz Dynamite. Ya iki tane atıcı gelirse yanıma bu olur abi. Tek başıma oynadım zaten ya. Yani hiçbir şey yapamadınız ya. Verme tek oyunu. Tik sen de verme. Atıcı alınırım bu haritada ya. Ya bu kadar kötü oynayamazsın. Aa, gene geldi atıcı. Gene tik geldi. Aynı tik mi bu? Şimdi AFK çıkar şimdi benim şansıma. Yok çıkmadı en azından. Bunu vurdum. Bunu da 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 vurdum. Ya bıraksaydın ya ben alacaktım onu zaten. Bunu vurdum, bunu vurdum. Tamam, bitti. Kalanı da halledersiniz. Tik halleder bir şey yapamazdı tik. Yanındaki adam vur bari be tik. Şöyle güzel oynadı.
Tebrikler de atamadım. Tamam, vermesinler tekrar oyunu, çok önemli değil yani. Şeyli verse güzel olur da tike gerek yok. Kesin gene atıcı atacak yanıma. Neyse, en azından rakibe de attı. Bari bizim atıcı rakipteki atıcıyı kesebilsin. RT çok sorun olacak ya. Penny'e öldürdüm bir de atıcı. Bak ne dedim abi, bu kadar kötü olamazsın ya. Olamazsın yani. RT'yi zaten kesmek çok zor. Sen git bari Dynamike'ı kes. Onların Dynamike'ını da kesemedi ya. Ya onların Dynamike'ını kes, sen gelme buraya, git Dynamike'ın yanına. Bu kadar kötü bir takım gelemez artık, yeter ya. Artık yeter ya. Of. Ha gidin üstüne üstüne yürü garip sen de. Benim de üstüne üstüne yürü yani. Git kes Daryl artık onu. Ya 143 canı kaldı. Of, bir daha knockout oynamayacağım ya. Yok da sorun yok. Tamam, bir sürü ödül aldık. Şeytan Star hediyelerinden bundan kötü çıktı. 100 mücevher. Bundan da bir şey çıkmadı. Tamam, 100 kredi ve bir tane star hediyesi efsane sattı. Duello olsaydı çok güzel olurdu şu anda. Ne yapabilirim şu an? El Primo'yla hesaplaşma oynayayım. The Siviller kim? Hangi maçta denk geldi acaba? Bakayım hangi maçta?
Ya bu maçta gelmiş. 9 dakika önce. Hadi yeni hadi. Aa, İsrailli. Max seni öldüreceğim. Turunk da vardı haritada, yeni gelen karakter. Grafika değil miydin sen ya? Tamam, öldürdüm. İşte bu. Görünmezim şu an. Çalıya girseydim bari. Sen o ulti kasabilir miyim lütfen? Ultimi harcattın bana ya. O bana vursun, ben öyle ulti kasayım. Trunk ne yapıyorsun Trunk? Ya hayır hayır hayır. Trunk öldürecek onu. Hadi Trunk. Ya İsrailli kazandı ya. 3 kill aldım. Tamam. Az kaldı. Efsane Star hediyesini almamıza. Sen hali şey at. Edgar bir tane var. 3 tane şeyli var. Burada hemen birini var. Onu gidelim yanına hemen. Tiki ölecek tek Tiki kim öldürecek o önemli olan. Buradan hemen killini aldım ben onun. Hop. Git canı az onun. Git git. Git ona. Ona git. Ona git. Vursana bana bir tane ağzının ortasına yapıştırayım şunu ben seni. Hop git bakalım şuradan. Git şuradan. Hop kaçtım şuradan. Hop hop. Şimdi kestim seni. Hop.
Seni de kestim ve maçı bitirdim. Kayıt kaç dakika? Kayıt 18 dakika. Arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kayıtı bitireyim. Part 2'sini de yapacağım şimdi. Kendinize iyi bakın. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.